Şu sıralar havada aşk var. Son araştırmalar aşık olduğumuzda beynimizin aralarında dopamin, vazopresin ve oksitosinin bulunduğu kimyasallar salgıladığını gösteriyor. Bunlar beynimizin ödül merkezini uyarıyor. Kalp vurum sayısında artma, iştahsızlık, uykusuzluk ve aşırı heyecan gibi yan etkilere yol açıyor. Bu süreç genellikle 1 ila 3 yıl sürüyor. Bu dönemde aşık olduğumuz kişinin bizi terk etmesiyle yaşadığımız acı, bir uyuşturucu bağımlısının yoksunluk sendromuna benzetiliyor. Bir süre sonra beyin her ikisinde normale dönüyor. Dünyanın farklı ülkeleri yılın belli bir gününde aşkı kutsar. Bu kimi zaman 14 Şubat, kimi zaman bambaşka bir tarihtir. Konuya adam öldürmeler açısından bakıldığında bu özel günlerde işlenen cinayet sayısında diğer günlerden bir fark yok. Ayrıca cinayet ya da intiharların genellikle aşkla ilgisi bulunmuyor. Ama manşetler Sevgililer Günü kavramını severek kullanıyorlar. Bu arada Sevgililer Günü katliamı, hunharca katledilen Münevver Karabulut'un son seyrettiği korku filmi olmanın ötesinde 14 Şubat 1929'da Chicago'daki bir garajda biri Al Capone'a bağlı iki mafya çetesinin hesaplaştığı, 7 kişinin kurşuna dizildiği failleri hala meçhul olayın adıdır. İnsan kokusu 450 kadar kimyasaldan oluşur. Bunların bir bölümü genetik olarak belirlenir ve yaşam boyu değişmez. Bir bölümü beslenme ve hastalıklardan etkilenir. Kalanı kolonya, parfüm, tütün, çamaşır suyu benzeri dış etkenlerin kokularıdır. İyi eğitilmiş bir köpek burnu tek yumurta ikizlerini bile kokularından ayırt eder. Koku deyince birkaç yıl önce çökertilen, katlettikleri insanları baş aşağı asarak yağlarını toplayan ve litresini 15 bin dolara Avrupalı parfümcülere satan çeteyi unutmak ne mümkün. Duygularımızı, cinselliğimizi, mali kaynaklarımızı kullanarak onu kendimize bağımlı hale getirmeye çalışıyorsak, günümüzün önemli bir bölümünü ne yaptığını izleyerek geçiriyorsak, başkalarıyla iletişime geçmesini ve arkadaş edinmesini kısıtlıyorsak, başlıca korkumuz terk edilmek ise ve gitmemesi için her şeyi yapabileceksek, uzun süre bir işte çalışamıyor ya da onun çalışmasına izin vermiyorsak, bunun adı artık aşk değil, takıntıdır ve mutlaka bir profesyonelden yardım almak gerekir.
Selen'in üzerinde bulunan DNA Beyza'ya ait değil.
Ya Esin?
Maalesef ona da ait değil.
Ayda kafayı yiyeceğim ya. Ne olacak şimdi? Geriye kimse kalmadı.
Bütün kadın şüpheliler elendi.
Farkındayım başkomiserim. Bu yüzden literatürde biraz tarama yaptım. Amerika'da yayınlanmış olan bazı makaleleri inceledim.
Ne buldun?
Nadir de olsa bazı erkekler kadın DNA'sı taşıyabiliyorlar.
Yani katil erkek de olabilir.
Mümkün.
Selim hemen Kerem, Doğuş ve Timuçin'den swab alalım.
Başla.
DNA'dan cinsiyet tayin edilebilir. Bu amaçla amelogenin adlı bölge incelenir. Bölgenin cinsiyetle uzak yakın ilgisi yoktur ama kadında boyu kısa, erkekte daha uzun olduğundan cinsiyet tayininde işe yarar. Yapılan analizler kadın DNA'larında hep kadın sonucu verir. Ama kimi erkek DNA'larında hatalı sonuçlar çıkar ve onlar kadın sanılır. Hata oranı Avrupalılarda 10 binde 2, doğuya doğru gidildikçe %8'e kadar yükselir. 2001'deki Üzeyir Garih cinayeti sonrasında mezar taşlarının birinin üzerindeki kan lekelerinin kadın kanı olduğu bildirilmişti. Lekelerin DNA profili soruşturmaya adı karışan kadınların hiçbirini tutmamıştı. Belki de görülen bir istisnaydı. Yani leke aslında bir erkeğe aitti. Özetle cinsiyetin önem taşıdığı adli olaylarda amelogenin sonuçlarına kesinlikle güvenmemeliyiz. Hangimiz sevdiğimizin tek sahibi olmak istemeyiz ki? Beyza da Kerem'i Selen'le paylaşmak istemiyordu. Gözlerini karartan kıskançlık yüzünden önce Selen sandığı zavallı Tülin'i balkondan itti. Sonra kendince kusursuz bir plan yaptı. Selen'i boğdu, astı. Tülin'i öldürdüğü için canına kıydığı izlenimini verecek biçimde bir düzen kurdu. Otopsi sonuçları, parfüm kokusu, ip parçası, DNA analizleri derken Başkomiser Orhan'la ekibi çok sayıda şüpheli arasındaki beklenmedik ilişkilerin labirentinde gidip geldiler. Sonunda gerçek katile ulaştılar. Bu vesileyle ben de size kadın adamlar ve başka ilginç şeylerden söz etme fırsatı buldum. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.